Her koşulda hürriyeti esas alan ve 85 milyonun insan onuruna yaraşır bir şekilde hayat süreceği yeni bir Türkiye'yi inşa edeceğimizin altını çiziyoruz. Bu anayasada tahakküm değil eşitlik, çifte standart değil adalet, baskı değil insan hakları esas olmaktadır. Bu anayasada milletin özgürlüğü, refahı ve huzuru esas alınmıştır. Bu anayasa taslağı tek bir adamın iki dudağı arasından çıkmış değildir. Bu taslak ortak aklın, istişarenin ve uzlaşının ürünüdür. Saadet Partisi olarak bu çalışmalarımızın özgür, adil ve müreffeh bir Türkiye'nin kuruluşuna vesile olacağına inanıyor. Bu inanç ve kararlılıkla çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdüreceğimizi ifade etmek istiyorum.